Arkadaşlar bir deyim vardır. Sapla samanı birbirinden ayır. Bugün de böyle bir deney yapacağız aslında. Elimizde sap ve saman yok ama bunun bir örneği gibi düşünebilirsiniz. Alkol var, su var, yağ var. Önce karıştıracağız, sonra ayrıştıracağız malzemeler. Malzemeler: beher, su, gıda boyası, yağ, tuz, izopropil alkol, manyetik karıştırıcı, çubuk. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Önce su ekliyorum. Manyetik karıştırıcımın içerisine suyu döküyorum. Üzerine ayçiçek yağı, zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Bir tabir vardır. Bildiniz mi? Derler ki zeytinyağı gibi üste çıkma. Hemen bilgilerimizi tazeleyelim. Yoğunluğu düşük olan sıvılar yukarıda kalır. Eğer iki sıvıyı birbiriyle karıştırmak istiyorsanız bunların yoğunluklarının birbirine denk olmasını bekleriz. Ama eğer karışmıyorlarsa burada bir yoğunluk farkı var demektir. Şimdi yoğunluk farkının yanında bir de polarlık, apolarlık meselesi var arkadaşlar. Burada suyumuz polar, yağımız apolar. Yani bunlar birbirlerine benzemeyen iki tane madde. Polar polar olsalardı karışabilirlerdi. Burada dikkat edeceğimiz üçüncü malzeme işte izopropil alkol. Kendisi azıcık polar. Dolayısıyla ben bunun içerisine hızlı bir şekilde dökersem suyla bir etkileşime girebilir. O yüzden yavaşça ve beherimi hafifçe eğerek dökeceğim. İzopropil alkolden daha önce deneylerimizde bahsetmiştik, kullanmıştık. Hatta şişedeki sıvıyı nasıl gaza çevirdim, öyle bir ismi vardı. Onun linkini de buraya bırakıyorum. Oldukça çarpıcı bir deneydi. İzopropil alkolü oradan hatırlayacaksınız. Aynı zamanda çokça kullanılıyor. Dezenfektanlarda, yüzey temizleyicilerde, elektronik aletlerin temizlenmesi esnasında bolca kullanılıyor. Şimdi beherimi böyle hafif yan çevireceğim. Üzerine izopropil alkolümü ekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi izopropil alkol en üstte kaldı. Neden? Neden?
En son onu koydun çünkü.
Çok mantıklı. Tabii ki hayır. Böyle bir şey yok. En son koyduğum için değil.
Zayıf bir günümdeyim ya.
Ya ne anlatıyorum ben sana burada? Az evvel, az evvel kopya verdim yani.
Zeytinyağı üstte kalır.
Zeytinyağı, su, yoğunluk farkı, polar apolar. Ya ben boşa anlatıyorum gibi hissediyorum ama değil. Eminim bir yerlerde birileri Kimyaya, bilime, deneye önem veriyor ve senin gittiğin yolda ilerlemiyor diyeyim. <laughs> Evet, en üstte kaldı. Şimdi ben deneyi biraz renklendireceğim. Gıda boyası. Bu tamamen şov amaçlı arkadaşlar. Biz çünkü böyle renkli deneyler yapmayı seviyoruz. Arkadaşlar bakın. Yoğunluk farkı çok çarpıcı bir şekilde şu an gözümüzün önünde. Gıda boyası zeytinyağını bile geçemiyor. Pardon, ayçiçek yağı. Gördüğünüz gibi şu an üç fazlı bir ne yaptık? Karışım elde ettik. Birbirine karışmayan üç tane sıvı var. Şimdi arkadaşlar şöyle bakın, alt katmanlara girmeden izopropil alkolü biraz renklendirelim. Evet. Gördüğünüz gibi şu an elimde üç fazlı bir sıvı var. Şimdi ne yapıyorum? Manyetik karıştırıcıda bu üçünü birbiriyle bakalım karıştırabilecek miyim? Yeterince güçlü karıştırırsam bunlar sanki birbirine karışır gibi geliyor bana. O yüzden karıştırıcımı açıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karışımım karışmaya başladı. Şöyle bir destek atalım.
Çok güzeldi. Niye bozdun ya?
Ama abi deney bu. Bazen bir şeyleri düzeltmek için önce bozmak gerekir. Bunu şey olarak yaz, altına da basfi.
Kime söyledin? Oraya doğru baktın.
Arkadaşlara.
Ha. Birisi var zannettim orada.
Arkadaşlar bunu yazın. Bazen bir şeyleri düzeltmek için önce bozmak gerekir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda homojen gibi gözüken bir karışım elde ettim. Karışmaz denen maddeler birbirine karışmış durumda. O yüzden şu manyetik karıştırıcımı bir durdurayım ve biraz bekleyeyim. Bakalım ne göreceğiz. Arkadaşlar bir on beş dakikadır bekliyoruz. Gördüğünüz gibi oturma pozisyonum falan değişti. Ama beklediğimize değdi. Ne oldu? Karışan Fazlar aslında ayrıştı. Fakat bizim üç fazımız var idi. Şu an iki fazımız var. Nereye gitti bu bir faz diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Arkadaşlar ne dedik başta? Yoğunlukları farklı olan sıvılar birbirine karışmaz. Bunun yanında bir de polar apolarlıktan bahsetmiştik. Evet, burada da yine polar apolar durumundan dolayı bazı sıvılar birbirine karışmadı. Fakat hatırlayın, izopropil alkol için size biraz polar demiştim. Su da polar olduğu için izopropil alkolle su uzaktan akrabamışçasına, çok yakın akrabalığı değiller bunlar. Uzaktan birbirlerini görüp aa sen, sen de polardın ya deyip böyle bir birleştiler. Fakat yağ oralı olmadı. Ben dedi apolarım dedi, sizle işim olmaz dedi. Ne oldu? Karışmadı. Yani gördüğünüz gibi yağ kendini durumdan soyutladı. Ben dedi burada işim yok. Fakat bize ne lazım? Arkadaşlar sihirbazlar ne yapar? Bir şeyi yok ederler. Bunda bir şey yoktur. Asıl mesele çarpıcı olan onu geri getirdikleri andır. Şimdi bizim de deneyimizde bu üç faza geri dönmemiz lazım ki yeterince çarpıcı olsun. Yoksa kimse işte izopropil alkole ne oldu diye merak etmeyecek. Fakat geri gelirse şaşıracaklar. İşte o yüzden elimde tuz var. Bildiğimiz sofra tuzu. Ben bu tuzu karışımıma ekliyorum.
Çok tuzlu oldu ya.
Çok tuzlu oldu değil mi? Arkadaşlar bizim balık tuzun altında kaldı ya. <laughs> Nasıl olacak şimdi? Elle mi karıştıracağız bunu böyle? Sevgili balık. Balığı kurtarmaya çalışıyorum. Arkadaşlar karışımımızı iyice karıştırıyoruz. Şöyle. Dur şöyle yapalım.
Tuzda balık.
Arkadaşlar balık öldü. O yüzden <laughs> kol kuvvetiyle karışımımızı şu an karıştırıyoruz.
Three days later.
Arkadaşlar doksan iki saattir karıştırıyoruz. Neyse ki tuzu çözebildik. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi katmanlar ayrışıyor. Bakalım üç faz elde edebilecek miyiz? Biraz bekliyoruz.
One eternity later.
Evet arkadaşlar, tekrardan üç fazı yakaladık fakat bunu yakalamamız biraz uzun sürdü. Bir bağ kolay kurulmuyor, kolay da bozulmuyor. Gördüğünüz gibi. Peki ne oldu? Biz tuzu ekledik de bu karışımlar nasıl tekrardan baştaki haline geldi? Çünkü aralarında bir iyon dipol bağı kuruldu. Su ve tuz arasında. İyon dipol deyip geçmeyin. İyon dipol bağları en güçlü fiziksel bağlardır arkadaşlar. Suyla normalde İ P A birbirine karışmıştı bir önceki durumda. İki fazlı durumda. Yağ yukarıda kalmıştı. Su ve İ P A birbirine karışmıştı. Ne demiştik? İ P A da biraz polar demiştik. Su polardı zaten. Biz tuzu eklediğimizde ne oldu? Aşırı polarlar bir araya geldi. Yani su ve tuz. Öyle güçlü bir bağ var ki bunların arasında İ P A'yı tekrardan dışarı attılar. Sen dediler bizim aramızdaki o polar polar yani iyon dipol bağını kıramazsın dediler. Ve tekrardan su ve tuz birbirine kavuştu. İşte aklınızda bir yer edinsin diye bunu böyle bir aşk hikayesi gibi anlattım. Ama durumu anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Su ve İ P A arasındaki etkileşim peki neydi? İyon dipol değildi de neydi? Arkadaşlar orada da hidrojen bağı kuruluyor. Fakat dediğim gibi iyon dipol en güçlü fiziksel bağ dedik. Dolayısıyla ne oldu? İki farklı molekül. Bir tarafta iyon, bir tarafta polar. Bunlar birleşince iyon dipol. Dipolü polar gibi düşünebilirsiniz. Dipol. Yani iki pol. Polar. Böyle aklınızda kalsın. Di iki demek. Ne oldu? Hidrojen bağlarını tak tak hop hadi güle güle biz geldik dedi. Tekrardan bu bağlar kuruldu. Şimdi arkadaşlar iyon dipol bağını size şöyle anlatayım. Biraz daha su ve tuz arasındaki bu bağlantıyı kimyasal formülize edersek. Su nedir arkadaşlar? H iki O. Yani iki hidrojen, bir oksijen. Tuz ne formül olarak? N A C L yani sodyum klorür. Şimdi tuzla su bir araya geldiği zaman bir kere N A C L birbirinden ayrılıyor. Çünkü onlar da gidip hidrojen ve oksijenle bağ kuruyorlar. Burada bir elektron alışverişi oluyor. N A C L normalde yani tuz elektriği iletmezken tuzlu su deli gibi elektrik iletir. Çünkü elektron alışverişi had safhaya ulaşır. Yani Na artı C L eksi hikayesi var ya, işte o aslında elektron alışverişini gösteren bir formülizasyon. Gördüğünüz gibi sevgililer birbirine tekrar kavuştuğunda eski hallerine geri döndüler. Bir karışıklık yaşanmıştı. Önceden üç fazlılardı, mutlulardı. Bir an bir şey oldu, biz onları karıştırdık. Fakat tuz geldi ve ne oldu? Tuzla su tekrar buluşunca her şey yerli yerine oturmuş oldu. Evet, meseleyi anladıysak soruyu soruyorum. Soru: hangi durumda iyon dipol etkileşimi önemli değildir? A. Tuzun suda çözülmesi. B. Metallerin erimesi.
Evet arkadaşlar, bugün de olmazları oldurduk. Yoğunlukları farklı sıvılarda birbirlerine karışabiliyorlarmış. Bunu gördük. Daha sonrasında tekrardan ayrışabiliyorlarmış. Bunu da gördük. Ve bazı bağların diğer bağlardan daha kuvvetli olduğunu öğrenmiş olduk. Ve en önemli bağ aile bağları deyip bu haftayı, bu videoyu kapatıyorum. Sevdiklerinizle kalın, bilimle kalın. Hoşça kalın.